Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün canlı yayında bin kupaya ulaştırdığımız Surge'ün videosunu sizler için izleteceğim. İlk bin kupa yaptığım karakter Brock videosuydu. Brock videosuna on beş bin like geldi. Eğer daha fazla bin kupaya karakterleri kasmamı istiyorsanız bu videoda sizlerden şöyle bir on beş bin like bekliyorum. bin kupa videolarını çünkü çok seviyorsunuz. Eğer siz de canlı canlı izlemek istiyorsanız NONOLİVE linkim de açıklama kısmında mevcut. Haydi şimdi isterseniz videoya başlayalım. Dur, başlamayalım. Bu arada abone olmayanlar iki yüz bin yolunda beni desteklerseniz arkadaşlar, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Tamam, şimdi başlayalım.
Al gel al gel al gel. Te- tek tek şu an. Sprout hem de.
Hadi bakayım, güle güle. Güzel.
Çok iyi.
Çok iyi. Güzel gidiyoruz. Kaç oldu? Şarj bittiyse nasıl yazıyorum be kanka be? <laughs> dokuz yüz elli dokuz.
Be ah be değmedi.
Lan.
Neyse sorun yok ya.
Güzel güzel.
İkincilik değil.
İkincilik de iyi. altmış beş.
Ee, güzel.
Hadi be, vurun be. Salmayın lan adamı.
Bekle enerjisi bitsin alacağız bence.
Dondu o. Oy, ikisi birden.
Aha u ikisi de verdi.
Az daha ben de gidiyordum da.
Dönüyor artık saldı. <laughs>
Geçmiş olsun. Bir artı yedi daha. Hadi bakayım.
Çok iyi ya.
Çok iyi gidiyoruz lan. Nazar değecek birazdan. dokuz yüz yetmiş iki.
Ben gidiyorum ama yapabileceğim iş yok. Öldüm hatta.
Bunda da yok da ışınlanma. Yok. Yeter yeter.
Neyse sorun yok.
Güzel güzel, artı altı da iyidir.
Kaç oldu?
yetmiş sekiz.
Otur. Ah be.
Amacına ulaştı o. Şeyi kırdı gitti de.
Gale enerji aldı.
Öldü o be.
Aha.
Oyuncu oyuncu. Kokuyor.
Bunu almamız lazım. Bunu almamız lazım.
Tamam. Tamam tamam. Son seviye.
üç seviye güzel. Ben de şu an mine'ımı atacağım şuraya. Şuraya atayım da takılır belki.
Ah, yine aldı ya.
Abi.
Püh.
Of. Hayır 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 hayır.
Of, beş K.
Abi diğer adamlar nerede? Sağda. Sıkıştık.
Sağdalar sağdalar, evet.
Bak burada. Aa mayın oturmadı ya.
Lan yememek için zıplıyorum resmen, saçmalığa bak.
Aa mayın ot o da oturmadı. Hepsi zıpladı.
Oturdu.
Oturdu mu? Artık birini öldürelim elensin kafayı yiyeceğim ya. Bak abi hepsinin canı az ya.
Ne öl döndü be.
Can yok ya.
Gitti. Oh, bu elden birincilik ya. Süper. Oh, rahatladım. Vallahi rahatladım. Kaç olduk? Utku'dan iki tane Lucky'ye. Teşekkürler Utku. Üç tane ikincilik.
Böyle böyle bir şey yani.
Yunus'tan bir tane coins geldi. Sağ ol adaşım.
Uf hem.
Pem gel lan.
Vur ya onu vur. Sıkıntılı bir arkadaşa benziyor ama. Al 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 al.
Alırsam aa dur, bu ışınlanır bir şeyler yapar.
Oğlum bu ne lan bu? Ya bak işte burada herkes burada şu an. Sorun bu işte.
Bassana şeyi sen. Bende menzil yok ya. Gitmek de istemedim şu an. Bir daha sıfırlanırsa iş sıkıntı yani.
Güzel oldu.
Gitti Pem.
Onu gitti de yükleri bize gelecek mi? Yok.
Hayır hayır, Crow öfkeli. Bir öfke daha verdi oraya. Tamam, ben üçüncüye atlıyorum şu an.
Almaz herhalde bu. Bir saniye. Oo, bir tane daha mı aldım?
Gelemez o, gelemez. Sıkıntı yok. Patatesi geldi arkadaşlar.
Bunu şuraya attım.
yedi kilo on liraymış. Alacak varsa.
Onları sıkıştıralım bence.
Onlar kaçmaya uğraşıyor zaten. Tamam. Güzel güzel.
O Crow arada kaldı ya. O Crow kötü oldu Crow yani. Ya şu Crow.
sekiz bit ne yapıyorsun lan? Öl işte, Allah Allah. Zaten öleceksin. Neyi bekliyorsun yani? Aha arkadaşı da öldü. G G. üç takım. ona gidin.
Hayır ha, öldürün onu ya.
ona gidin. Bana atlarsan söverim bak ha.
Lan.
Kestim bunu.
Hadi güzel, çok iyisin. Işından vur.
O da gitti.
Güzel.
O da gitti. İşte bu.
O sekiz bite gitmeseydi var ya.
Bize atlasa sıkıntıya girebilirdik. dokuz yüz seksen dokuz. bir iki. Hadi oradan da bir tane verse yetiyor bize hocam.
Spike ve orada da bir tane daha var, evet güzel.
Güzel, yeter yeter. üç tane yeter.
Yukarıda sağ üstte hemen Spike ve Piper gördüm. Başka da bir şey görmedim.
Piper'ı şu an görüyorum da. Piper ortaya gitmiş. Başka Piper değilse. Bir tane Cin gördüm. Kötü Cin. Solda o da. Bir seviye Mortis dokuz yüz yetmiş sekiz, dokuz yüz yetmiş sekiz kupa yoksa yedi gün banla.
<laughs>
Hey Allah'ım yarabbim ya. Dur dur abi dur. Şöyle bir alalım. Boş verin bir seviye Mortis'i falan. Cidden Pi-, Cin'le Piper mı arkadaş?
Aha. Evet öldü bak.
Tamam, demek ki sağdaki Piper ayrıymış. Ben soldakini görmüşüm.
Spike'ın arkadaşı da enerji aldı bu. Aha, bitti enerjisi.
Yeni mi aldı? Gelmezse sıkıntı yok ya.
Yok. Yok yok bitti.
Tamam.
üç seviye olunca sen yavaştan gel.
Çok az kaldı. Geliyorum. Bastım, geliyorum şu an.
Ee, Spike enerji aldı galiba. Yok almadı, bekliyor. Piper aldı gitti tamam. O sol üste gitti. Oo enerji bu almış.
Gelemez bu. Gelemez. Gelemezsin oğlum. Gelme hadi, zorlama.
Ya ölecek sonra sıkıntı çıkarmayacak başımıza.
Orada biri var. Orada biri var.
Allah Allah. Görmedim valla.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Uçtu o. Mermi şey oldu ya. Bunlar yine öfke aldı arkadaş ya.
Hep
Hangisi alacak?
bence Jin alacak.
Aha bak bak. Ya kaşınıyorsun oğlum bak. Vallahi kaşınıyorsun.
<laughs> Öleceğiz sanırım ha.
Allah Allah.
Yukarıdan çıkarsa şu an büyük sıkıntı yani.
Hayır ya. Hayırdır ya. Bu klon değil mi?
Klon klona.
Tamam. Hadi sıkıştıralım ya.
İtle bunları ya.
Ay itecek bizi, itecek bizi, itecek bizi. Seni duvara iterse ya kötü. Sol taraftakini öleceğiz. Öldür onları. Ya niye bize geliyorsunuz? Cin misin? Cinler.
Abi bir tane vursa şunlara bitecek adamlar. Şöyle.
Ben ölümüne giriyorum buna.
Tamam çok güzel.
Aha enerji. Aha salt, sattılar.
Niye sattılar lan? Allah Allah.
Çok iyi.
Niye saldılar birinciliği?
Galiba belki bin yapacaklardır, olmuştur. Bilmiyorum. Bakalım.
Allah garip. Ben bir şey anlamadım. Ben de bakacağım şu an.
Yo. Bilmiyorum valla.
Garip yani. Bu el de düşük gibi. Bu el bayağı düşük gelmiş bu arada yani. Diğer ellere göre bayağı düşük gelmiş. Diğer ellerde bir dokuz yüz falan oluyordu bak mesela. Burada var. Burada bir K var.
Şey.
Burada var. Bu benmişim lan.
Spike ve Piper, Spike ve Piper Türkmüş.
Hmm, geçmiş olsun. Yemedik ya.
Bilmiyorum valla. Aha uf.
İkinciyi yedik sanırım. Doğru. Ben ah
Hepsini, hepsini takım attı.
Allah kahretsin. Arkadaşlar yedik eksiği bu sefer o zaman. Var mı yukarıda?
Ee, yok. Buraya koyayım ben sen.
Tam yukarıda yoksa yukarıda yatalım da. Sen köşeye doğru.
Sen ya sen kaç buradan yukarı bakayım ben.
Hadi hadi. Moral moral alkışı bir şeyler bekliyorum.
Ee, dört yüklü Brock sola gitti.
Yapın. Tepse basın, her şeyi yapın. Var mı orada?
Aldım aldım bir tane var.
Süper ya. Tamam iki tane yeter. Ben kasılayım yeter ki.
Bak Colt bak çok güzel. Colt var orada da bak. Colt ve sekiz bit var. Güzel. Aa sekiz bit bir daha öldü.
Colt kasıldı.
Yıldız gücü bitti.
Colt iyi kasıldı o zaman. Chat akıyor akıyor şu an.
İki yük cepte zaten. Altın Crow var.
Önemli bir detay.
Kimin arkadaşı bilmiyorum. Kimmiş arkadaşı?
Tekmiş lan adam.
üç.
Nani mi?
sekiz bitmiş.
sekiz bir tane. Ne oldu? Duvardan sektim. Öldü bu. Aa ölmedi lan.
Ya yerin belli olmasını istemiştim de ya. Colt sıkıntı çıkar. Colt'un canı bin dört yüz ya. Ah be.
Aldım son şeyi de. Oğlum ne oluyor?
Tamam.
Zıplıyorum mutluyorum, bana bir şeyler oluyor. Ben çözemedim bunu.
Bekle bence, bekle bekle.
Bekleyin de tamam.
Şuraya bir mayın. Mayın da koyayım.
beş takım var ya aynen sıkıntı ya.
Sakin ol.
Burada var mı adam? Şurada.
Sakin olalım. Yok. Şöyle atacağım işte ben de. Bence duralım bence ya.
Tamam tamam. Öfkeli ben sola doğru bakayım. Öfkeli bir şey.
Abi bir mayına bastı, araya gitti.
Brock var yedi.
Var. Brock. Ama galiba öfkesi bitti.
Bitti bitti evet.
Hareket edeyim de gitmesin şimdi.
Colt öfke almış. yedi tam. Brock'la Colt takım o zaman.
Bir takım gitti. Üç takım kalsın çok iyi olacak.
Gideyim öfkeye.
Aa enerji al, enerji enerji.
Gidiyorum.
Uf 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 uf. Neyin?
Sıkıntı yok, gitti.
Ne yaptınız?
O da gitti.
Ve bin.
bin kupa. Hadi bakayım. Hop.
Birinci olur muyuz?
Yok olmayız, ben öldüm. Bir buçuk K canı kaldı. Ya ben direkt yani sırf direkt iki, ikinci olalım diye uçtum yani. sekiz bite gitmezdim normalde. Birinciliği gram desen düşünmedim. Oldu.
<laughs>
Oldu vallahi, hiç içimden geçirmedim birinciliği. Şu anda otuz rütbe. Bas bas abi, tepsilere bas, her şeyi bas. bin iki kupa. İkinci karakter. Evet, YouTube'dakiler. Yayında bunları yapıyoruz işte abi. Gelmiyorsunuz. Gelmeyenler var aranızda. Gelirseniz müthiş olur. Boom. Oo, chat coştu şu an. Chat coştu şu an. İkinci otuz rütbe karakterim abi. Yaptık. Başlığı attık. Başlığı, başlıkta yazanı yaptık abi. Doğuş yakıyorsun. Ne oldu? Noob diyen vardı. Nerede o noob diyen? Ba- Doğuş'a. Çıksın. Çıksın gelsin buraya. Helal olsun. Eyvallah. Yaptık abi. Yayında. Bak tövbe yarabbim. Yine depremci çocuk geldi. Deprem yazıyor yine bak.